Bir gün ben Suudi Arabistan'da Harem-i Şerif'e yetişemedim. Cuma vakti. Mahalle arasında bir küçük mescide girdim. Orada imam bir asa ile hutbe okur. Onun aslı aslında kılıçtır. Hutbeyi kılıca dayanarak okuması lazımdır Müslüman hatibin. Bunun manası ben güce sahip olduğum için, siyasi, içtimai, iktisadi her türlü güce sahip olduğum için burada istediğimi söyleyebiliyorum. Hürriyetin, güç sahibi olmanın misalidir o kılıç. <coughs> Bugün Beyazıt Camii'nde hatipler kılıçla çıkarlar. Ama zavallı hatip o kılıcı bir kusurlu bir şey taşıyormuş gibi getirir böyle kenara koyar. Halbuki ona dayanarak okuyacak. Güç gösterisiyle okuyacak. Hutbe bir İslam şurasıdır. Manasını, mahiyetini kaybetmiş. Orada kılıç yerine uzun bir asaya dayanarak hutbe okuyor. Diyor ki <coughs> içeriye de giremedim, kapıda, bacada kaldım. Hatip diyor ki bir millet Allah yolunda yürür, Allah'ın dini için cihad ederse Allah onu nasıl aziz edermiş. Allah yolunda yürümekten vazgeçtiği zaman nasıl onu Allah zelil edermiş. Bunu anlamak istiyor musunuz? Türk milletine bakın. Onlar Allah yolunda mücadele ederken bize anlı şanlı paşalar gönderiyorlardı. Valiler gönderiyorlardı. Allah yolunda cihad etmekten vazgeçtiler. Eli kazma kürekli işçi gönderiyorlar. Ben evvela bir sarsıldım. Ben de Türk'üm. Sarsıldım. Ama sonra bu durdum düşündüm, herif doğru söylüyor. Allah yolunda yürürken biz böyle izzetliydik. Allah yolundan ayrıldık, Yunan'la baş edemez hale geldik. Yunan kim yahu? 500 sene bir valiyle idare ettiğimiz bir millet. Şarlken, Avrupa'da en büyük Hristiyan devletini kurmuş olan bir adam, Roma Cermen İmparatoru. İspanya onun, Almanya onun, Avusturya onun, İtalya'nın büyük kısmı onun. Amerika'da keşfedilmemiş yerlerin bile hükümdarı sayılıyor. Buna karşı Kanuni iki defa Alman seferi yaptı. Kanuni'nin karşısına çıkamadı. Şu izzetten biz bu hale geldik.
Padişahlarımız değil, paşalarımız krallara taç giydiriyordu. Mehmet Akif'in yanlışı var ama doğruları da var. Donanma ordu yürürken muzafferen ileri, özengi öpmeye hasretti garbın elçileri diyor. Tarihte çok vardır, yabancı elçi gelir, paşalardan birini padişah zanneder, özengilerini öpmeye çalışır. Ya dur derler, o padişah değil o. Üçüncü vezir, dördüncü vezir. Gider daha şanlısını görür, onun ayağını öpmeye kalkar. Ya dur derler. Padişah ulaşana kadar 40 kişiyi padişah zanneder. Öyle bir ihtişam. O günden bugüne geldik. Yunan'la baş edemez hale geldik. Meis Adası, Antalya'nın önünde 4 kilometre denize. Antalya'nın önündeki adada Yunan bayrağı var efendiler. Meis Adası bizim değil. Muğla'nın önünde İhsanköy Adası 800 metre mesafede hududumuzda Yunan bayrağı var. Bu millet tarihinin gururunu, ihtişamını idrak etse buna isyan eder. İzmir'den kalkan uçak Yunan'dan müsaade alıyor hava sahasında. Yoksa kımıldama şansın yok. Yunan bir de şu iktisadi krize sürüklenmeden evvel adaların da kıta sahanlığı vardır diyordu, bizi Anadolu'ya hapsediyordu. Adanın kıta sahanlığı varsa 6 kilometre kıta sahanlığı. Meis Adası Ankara'ya kadar sahip oldu. O halden bu hale geldik. Arap Hatip haklı. Bir millet Allah yolunda cihad ederse Allah onu aziz eder. Allah yolunda cihattan vazgeçerse zelil eder. Aha görün Türk milletinde. Elinde kazma kürek işçi gönderiyorlar bize. Paşalar gönderiyorlardı, idareciler gönderiyorlardı. İşte bunu Cumhuriyet mantığı yaptı. Tarihi böyle inkar ederek yaptı, lisanı terk ederek yaptı, akaide hücum ederek yaptı, hocayı asarak yaptı, medreseyi kapatarak yaptı, tekkeyi kapatarak yaptı, yazıyı değiştirerek yaptı, ilahır. Bıktım bu ihaneti anlatmaktan. Allah bu milleti uyandırsın inşallah.